Şeker ameliyatı özünde vitamin mineral malabsorpsiyonu yapmayan, yani emilim kısıtlamayan, vitamin eksikliği, demir eksikliği yapmayan bir ameliyat. Dolayısıyla e, bütün obezite cerrahisi yöntemlerinden çok farklı bir ameliyat. E, hastalarımız bu ameliyattan sonra normal beslenme şekline geçerek hastaneden taburcu olurlar. Diyabetle beslenmeye alışmış, diyabetle yaşamaya alışmış hastaların diyabet alışkan, diyabetik beslenme alışkanlıkları bizim için çok büyük bir yardımcı. Çünkü ameliyatın ilk dönemlerinde ciddi bir e, tokluk hissi e, meydana gelir. Bundan dolayı da alım bir miktar kısıtlanır. Ama birkaç ay içinde hastaların yedikleri normal aile bireyleriyle kabaca aynı e, miktara erişecektir. Ve biz diyabette olduğu gibi bir takım besinleri bu hastalardan e, yasaklamıyoruz. Normal bir insan nasıl besleniyorsa bunun içine tatlıları da makul ölçülerde dahildir. E, normal et yemekleri de bunun içine dahildir. Normal bir şekilde hem sosyal hayatında hem aile hayatında yanındaki insanlardan hiç farklı olmayacak şekilde gayet rahat her türlü gıdayı çeşitliliğiyle beraber zengin bir şekilde tüketebilir şeker hastaları.